Arkadaşlar internette böyle bir video varmış. Gezegenler şarkısının gerçeğiymiş bu. Evet, bu gerçeğiymiş arkadaşlar. E, öbürleri yanlış olanmış. Gerçeği bu. Arkadaşlar bunu izleyeceğiz. Neden bu kadar sesli? Arkadaşlar gerçeği bu ama. Bakın arkadaşlar gerçeği bu. Sanki dört, sanki iki boyutlu gibi değil mi?
Evet. Ve gerçeği ger, gezegenler gerçekte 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 oval.
Derim. Arkadaşlar gerçeğini buldum bu arada. Bu gerçektir. Minyonun gerçek gerçek gerilerde kalmış o videosu. <laughs> Lan bu ne lan? Oğlum kağıt gibi lan Jüpiter.
Evet. Sanki dört boyutlu ya, değil mi?
Bu gerçeğiymiş arkadaşlar.
Evet, dört boyutlu değil mi abi?
Hı hı. Bak şöyle.
Hamza Yiğit diye biri yapmış. Minyonun gerçeği, gerçek adı Hamza Yiğit'miş.
Hı hı. Oğlum güneşe bak, pasta gibi duruyor.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar görüşürüz.